Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım, karalansa da.
Sağ ol.
Bayan, kapayın kapıyı.
Niye geldik, ineceğim işte.
Kapat kapıyı. Türkü çalarken arabadan inilmez. Bitsin öyle.
Allah Allah. Peki.
Güldün mahzuninin berbat haline, Mervan'ın elinde parelense de. Güldün mahzuninin berbat haline, Mervan'ın elinde hey hey parelense de.
Şimdi oldu.
İnebilir miyim?
Bütün gece ne yapacaksın burada?
Bilmem. Bulurum yapacak bir şey.
Ben dışarıya göz kulak olurum. Aklın kalmaz.
Nasıl yani? Bütün gece burada mı duracaksın?
Evet. Benim de kendime göre yöntemlerim var elbet.
Ondan şüphem yok zaten de.
Bu adam ne anlattı size? Yani ne anlattı ve karşılığında ne istedi?
İfademi geri çekmemi istiyor hala.
Böyle bir şey olmayacak değil mi?
Yo, olmayacak. Ha bir de telefonla konuşurken duydum. Yarın öğlen Kandilli iskelesinde biriyle buluşacakmış, önemli gibiydi.
İlginç.
Nedir ilginç olan, biriyle buluşacak olması mı?
Senin bunu duymana müsaade etmiş olması. İlginç.
Fısıldadı ama ben duydum diyelim.
İyi geceler. Güzel anahtarlıkmış.
Annemden hatıra. Ben de çok severim.
Çok güzel.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu?
Bir içeriği kontrol edeyim dedim. İçim rahat etmedi. Böyle dönerim sonra.
Kimse yok canım, bomboş stüdyo işte.
Biz gene bakalım. İçimiz rahat etsin. Su uyur düşman uyumaz Mahur Hanım.
Dağ mı canım burası? Kimsenin öldürüp dururken çıkıp geleceği yok yani.
Doğru. Kimsenin çıkıp geleceği yok. Siz ayaklarına gidiyorsunuz. Hem ayrıca bu şehir o dağlara kurban olsun.
Nesi varmış canım şehrin?
Şehir karışık yer. Her şey çıkabilir. Ama dağlar öyle değil.
Dağda ne var peki?
Dağda ay var, yıldızlar var. Rüzgarın uğultusu, arının vızıltısı var. Dağlarda insan düşünür. Hakkı hakikati düşünür. Öyle. Neyse. Ben kaçayım. Bu arada Nevzat kardeşim var. Kapıyı onu bırakıyorum, aklın kalmasın. Oraya mukayyet olacak, tamam?
Tamam, sağ ol.
Rica ederim. İyi geceler.
Kahve içmez misin peki? Niye şaşırdın o kadar? Bir soru sordum işte. İçer misin, içmez misin?
İçerim. Olur. Ama ben yapacağım.
Olur.
Güzel. Buyurun. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Yani bir mangal olacaktı ki bunun tadı o zaman çıkardı ama.
Otursana.
Yok böyle iyi.
Oturmayı sevmiyorsun galiba.
Rehavet. En büyük düşmanımız bayan.
Çok güzel olmuş bu arada.
Güzel yaparım.
Bir şey soracağım sana. Ne düşünüyorsun benim hakkımda? Yani bayağı bir zaman geçirdik ya. Bir fikrim vardır artık.
Delisiniz biraz tabii. Var öyle bir tarafınız. Asisiniz de.
Zor değil mi bana katlanmak?
Ben nelere katlandım bayan. Siz bir şey değilsiniz.
Çok sinirlerim bozuk bu aralar. Ya sana da kabalık ediyorsam kusura bakma lütfen.
Mühim değil. Kaldı ki iyi dayandınız. Sabır ister.
Hiç iyi dayanmadım bence. Bazen keşke beni o gün kurtarmasaydın diyorum. Keşke bunların hepsini yaşamak yerine ölseymişim.
Geçecek bayan. Az sabreyle.
Yani ben kime ne kötülük yapmış olabilirim ki?
Yani hayatta kötülük diye bir şey yok bence. Hesaplar ve çıkarlar var sadece.
Belki de. İyi ki yanımdasın.
Eksik olmayın. Evet. Nevzat da gelmiş dışarıda bekliyor. Ben gideyim kızımı göreyim. İhmal ediyorum onu bu ara.
Tamam.
Tamam. İyi geceler.
Sağ ol kahve için.
Rica ederim bayan. Rica ederim.